I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kostümü e, çekilişin sonuna geldik. Ve kostümü atacağım. Normalde çok öncesinde atacaktım. Ama bir hafta arkadaş olmamız <laughs> gerekiyormuş o arkadaşa kostüm atmak için. Ve şu an dışarıdayım. Ses mes duyarsanız sakın şaşırmayın. Ve bundan sonra arkadaşlar e, önce de oynadığım bir maç vardı. Onu atacağım size. Normalde atmak istemiyorum ben bu tarz maçlar. Abi ben yani nasıl söyleyeyim yani size bunu izletmek istemiyorum ama yani görün istedim. Niye ben uzun süre yeri geliyor e, video atamıyorum. Şimdi kendim normal çalışan insanım. Boş vakitimde de full video odaklı oynuyorum. Ya, ya çok kolay oluyor. Ne bileyim yani. Bu maçta zaten bir şeyler yapan kar aklı karaya seçtim. Yani düşün, ormancı ben değilim. Top bana atılıyor. Adam bana diyor ki senin diyor oyun bilgin yok diyor. E ama bakıyorum kendisi gitmiş bana gümüş almış. Saçma sapan işler. E dedim ben de görün dedim. Ya size şu kadarını söyleyeyim. Adam dolaşım nat aldı. La adam tekleyemedi. Adam ya o, geçiyor Leslie bir canlık adama ölüyordu ya. De tabi ondan sonra iyi işler de yaptılar arkadaş. Sonrasında fazla bir şey diyemem tabi. Benim kadar olmasa da şimdi kendimi fazla övmeyeyim. Neyse arkadaşlar. Çekilişin kazananı Limos arkadaşımız. Ee, benden Helcurt'un kostümünü istemişti. Ara abi. Burada. İyi günlerde kullanmasını diliyorum. Umarım karşı rakiplerini bu kostümle paramparça edebilir. Ee, şöyle gönder. İyi günlerde kullan. Tamam. Haydi bakalım. Bay bay. Gönderdik. Tamamdır. Ve seri bir şekilde maçımıza geçelim. İyi seyirler. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Tekrardan iyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün X P koridorunda yeni oynayacağım. Şöyle bütün şunu alak. Piklerimiz bu şekilde. Direkt abi botu ver. Ya ilk item'ı tamamladıktan sonra seri şekilde bir tane Athena'nın küçük parçasını alabilirim bu arada. İşimi gayet iyi görür. Birazcık beni hasardan geriye düşürür ama sıkıntı yok. Karşımda lanet bir tane Atlas var. Atlas diyorum. Yerli yönelim efendisi. Şimdi senin şeylerin bitecek mi? Oha.
O ne ara la iki oldu? Onu ben bir sandım diye öyle ha şekil yaptım bu arada da. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi çara karşı oynanmıyor ki. Attığı insan dışı hasar yüzünden. Baksana ya. Güzel. İkiyim hala. Üç oldum. Adam benden önce dört olacak. Hadi. Ben biraz oralarda tutalım. Tamam, gayet iyi. Güzel. Ne la? Ha tamam. Senindir. Ne oldu? Abi adam. Kanka sen benim farmımı bölüyorsun ama. Oldu mu şimdi? Şuradan kaybettiğim altını geri alayım abi seri bir şekilde. Şöyle iki yüz iki yüz elliye kadar yolu var çok rahat bir şekilde. Tamam, güzel. Tamamdır ya. Hiçbir şey yapamayız. Aha, vallahi ultiyi boşa salladı. De. Abi umarım şurada bir kişi vardır ya. Yap. Abi direkt topuk. Hadi. Abi adam daha dört olmamış. Dolaşma ayağını almış ama boş almış. Hasarım çıkmadı çara. Çıksaydı mükemmel olacaktı. De ben böyle geriye düşük oynamaya alışkınım ya. Sıkıntı yok. Ama işte bizim ad- adamın tek hatası abi. Tank almak gitti ne? Gitti bana ne aldı? Öldüreceğim öldüreceğim, sorun yok. Birazcık daha sabredeceğim sadece. Abi burada hemen bir şekilde atlama tarzı bir şey yaparsa.
Mükemmel.
<laughs> مستوى مستوى.
Eyvallah kral.
Hey, not bad.
Birazcık şöyle ormanla kendimi tazeleyebilirim bu arada. Gir abi. Yani o gelene kadar şöyle helal. Güzel girdi. Mükemmel. Tamam, hiç sıkıntı yok. Eudora ölür bu arada. on saniyeye kadar şekil yapmaya devam ederse. Mükemmel. Şöyle bir. Oo, anca rüyasında görür. <laughs> Ne oldu lan? Gel gel. Hiçbir şey yok. Canım benim gel. Tamam. Gel kanka. Hadi be. La la lan. Abi şaka mısın ya? Adam yedi denize dönüyor. Ya bari benim kuleye açsana zahmet. Bizim adamın hasarı hiç yetmiyor bu arada. Abi avcı darbesiyle gitmiş, bana başlamış. Ben ne diyeyim ki? Bari onu kes. Anca. Anladı o. Buradan gelir mi acaba? Nerede la bu Leslie? Abi. Ya adam Hayabusa ile dalmaya korkuyor. Adam Hayabusa ile dalmaya korkuyor ya. Allah aşkına ben sana ne diyeyim ya. Lan kaçacak var ya, en rahat çar bir de ya. Allah hadi bana eyvallah.
Bizim takımın kavgaya bak. Midi açtık da. Leslie'nin alemde abi. üç sıfır üç. Oo, benim hedef belli oldu. Ulti döndüğü anda direkt les. Bekleme bile yapmıyorum. Şaka mısın ya? Bizim Leslie burada. Abi bana direkt bir tane. Abi abi. Kesersin. Hadi lan. Abi şaka mısın? Ana. Adam Nata'yla kesemedi. Atak. Ee sonra? Allah aşkına gel. Hadi. Abi takım çöp. Stabil daha. Adamlar ulti atmadan kaçıp gidiyorlar ya. Ulti la ulti ulti. Atacağınız ulti. Girecek adam destek verecek bana. Oyununu oynayacak. Adam ondan yoksun. Ben oyunu bir şekilde domine etmeye çalışıyorum burada. Yemin ediyorum ya. Abi adama Gordon nişancı amblemiyle girmiş. Daha yeni gördüm bu arada. Leslie'yi bir yerden koparmam gerek. Gelsene Leslie. Hadi. Bu abi. Ekstra hiçbir şeyim yok. Yapılacak hiçbir şey yok. <laughs> Sen doğa rüzgar alırsan iki tane vurursun kanka. Yalan yok. Yani doğa rüzgarı alırsa gerçek anlamda elimi bile oynatamam. Şimdi abi şu anlık benim hasarımdan tamamı yeter. Öldü bu arada bu.
Güzel abi. Aa güzel, hiç kimse yokmuş. As. Taşı vursam da boştu bu arada. O yüzden zorlamadım hiç. Ya öleceğimi biliyordum da. Şaka. Tek. Varan bir. Oradan varan iki gelir mi? Yok. O da geldi. Çarpı öldü büyük bir ihtimalle. Ya. Güzel. Bizim adam namus gibi korusun bana yeterli. Vallahi. Ver abi şunu. Bu arada Lez için bir doğa rüzgarı falan yapabilirim. Aha hepsi orada. Bana blue doğdu. Vur abi. Tamam. Bir dakika. Biri bana laf yaptı. Yeni sen daha. Kesin. Ok. Bitti. Benlik bu kadar abi. Adam ben ormancıymışım gibi konuşuyor benimle. Tamam kardeş, benim ormancı. Doğru, haklısın. Değil mi? Ormancı benim. Boş. Ben ormancı olsam o leze oyunun olsunu bile oynatmam bu arada. Doğru ya. Kim geliyor? Gelen de ölecek bu arada. Gel abi. De boş. Yürü git ya, ne gireceğim. Abi ulan yine bana oluyor ya. Hepsi ava level dolaşıyor. Adamlar lord aldılar, lord. Adam lord aldılar. Bizim haya ava, ava level dolaşıyor abi.
Lez ne alemde? Şuraya doğru yöneleyim de bari. Bir şeyler yapak. Onun manası yoksa öldürürüz abi orada. Ay, öldü. Çık. Ben de. Vur abi şöyle. Vur vur vur. Milyon milyon milyon. Buraya bak. Char'la ölme rekoru kıracağım. Ramak kaldı. Lan bari bir tane kule vermeyek. Vermediğimiz kule kalmadı ama. Bu da güzel. Şu an şeylere karşı kontajım tamam. Şurası bir. Burası iki. Nasıl bir şey? Kaçtı mı la o? Bay bay. Adamın canı yok la, canı canı. Şunları ver abi bana. Saldırın la. Utanmayın la. Oğlum. Ula ula ula. Ay bana şu anlık bu lazım değil. Bana farklı bir departman lazım. Bana çünkü aşırı vuruyorlar. Aslında şunu alsam ne olur? Merak. Vur abi. Bak. Vur abi. Abi şuradan bir kişi yok mu ya? Gelmez. Oğlum bir kişi lan.
O da yattı aşağı. Aa, midden yarın abi. Yarın oyunu midden. Yok. Öldü. Güzel. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Bitirin abi oyunu ya midden. Yeter bile. Vallahi fazla bile sürdü. Umarım bitirebilir bizim takımlar. Dur abi. Oğlum boş konuşma la. Boş konuşma la. Oyunu oyna. Hadi. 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 Bir tanecik daha. Of. Kazandığım maça bak. Kazandığım maça bak. Adamlar bana laf atıyorlar abi. Adam diyor ki Leslie'yi kesmeye gelemiyorsun. E ben sırf bu yüzden ben maç atamıyorum. E siz hiç böyle saçma maç gördünüz mü? Ben görmedim. Ondan sonra diyorlar işte niye maç atamam? Ya tamam ki abi. Ben nasıl maç atayım ya? Yemin ediyorum ben kaç gündür bu tarz tiplemeler yüzünden ben maç atamıyorum. Maç maç. E atacağım. Görün yani. Ben niye ilerleyemiyorum? Niye bir şey yapamıyorum? Yenile kaç defa Türkiye sıralamasına girecektim. Hep bu tarz gereksiz insanlar yüzünden yenildiğim için yaptım. Şimdi kazandığıma bakmayın. Geçtim iki kişi çıkardım ben. Gerisini onlara bıraktım. Heh. Yani ne diyebilirim ki? Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Kanalın gelişimi için çok önemli. Ve istediğiniz herhangi bir hero varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.